Kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Esenlikler kardeşlerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler kurban olduğum Mevlam'a binlerce kez şükürler olsun ki iyiyiz. Ben bu yatağı sürekli niye gösteriyorum şu an hiçbir fikrim yok. Ve buna tilt olmaya başladım. Neyse. Bugün bildiğiniz üzere başkanınız çalışmak için karşınızda. Karga Başkan görevinin başına geçiyor tekrar. 2 haftanın sonrasında tekrardan görevimizin başına geçeceğiz inşallah. Oylarınızın boşa gitmediğini kanıtlamak için buradayım.
Tamam da niye oradasın? İsyanım var lan!
Şuradan çıkacak olan sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz ve dahi aşağıdaki linkte verdiğim Discord sunucumuza gelerek bizle birlikte oyun oynayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Hatta geçmeden öncesinde de ben bir su alayım geleyim. Sevdiğim şarkıyı çaldırmıyorum, duyacaksın diye ödüm kopuyor. Evet arkadaşlar, İnşallah netimdir ya. Allah'ım olsun, net olayım, kurban oldum. Belediyemizde bir akşam vaktindeyiz şu anda sizle birlikte. Daha öncesinde ne yapmıştık? Buraya işte bir sanayi sitesi, buraya bir yaşam alanı yapmıştık. Elektrik sıkıntısı mı çekiyoruz? Evet, elektrik sıkıntısı çekiyoruz. Yükseldik. Tamam, bir kademe daha yükseldik. Elektrik sıkıntısı çekiyoruz. Elektriği yükseltmek için. Ya bu çok kötü kötü yapıyor ya. Bunu alırım da bu çok kötü kötü yapıyor ya. Çok kötü kötü yapıyor. Bunu yapmayacağım. Bundan bir tane daha basayım bari şöyle. Tamam, bunu da yaptık. Duyduğum birkaç done var. Şimdi bunların bu akıntı şeyleri falan filan olayları varmış. Bunu mesela seçsem bak bu tarafa doğru böyle bir akıntı gidiyor. Yani benim, ha bak buradan da gidiyor. İyi, güzel. Güzel, güzel, güzel. Ben aslında bunu şuraya alsam, tam şuraya alsam mesela çok daha iyi olacak. Çok daha iyi olacak ama oraya kadar da boru çekmem gerekecek. O da büyük sıkıntı. Burası böyle kalıyor. Yani burayı düzeltemiyorum. Temizleyebiliyor muyum bilmiyorum daha doğrusu. Burası böyle kalıyor. Olsun, kalsın. Olur, kavga da olur. Sıkıntı yok. Şimdi asıl mevzumuz şu. Misal örneğin şu arkadaşı yapmam lazım geliyor. Çünkü yeni açıldı bunlar. Bu arkadaşı buraya salmam lazım mesela. Şu arkadaşı da şuraya salmam lazım. Ne diyor? 12.000. Mecbur. Tekrar borç mu alacağız? Dur bakalım. Yok, borç almama gerek yok. Bu arttırır. Tamam. Bunu da yaparım. Bunu da yaparım. Sıkıntı yok. Ya bunu uzağa yap. Niye uzağa koydun işte sanayi falan filan dediler bana. Sana yani uzakta olur falan o makaraya girdim ama şu nedenle aslında. Yani görüyorsunuz. Duman altı burası. Hırsız giriyor diyorsunuz. Haklısınız. Giriyor. Biliyorum, farkındayım. Ama ne yapayım? Ya şuraya 12.000 olsun yapacağım da siz de ana. Ne yaptık bak biz buraya bu yaptığım ne? İtfaiye yaptık ya işte, yetmez mi? Şimdi asıl olayım şu. Bugün muhtemelen bunları yaparım, ondan sonra videoyu öyle kapatırım. Yani o parayı <laughs> denkleştirdikten sonra. Bu çöpü sanayi sitesini yine şuralara taşımayı düşünüyorum. Bu alana taşıyıp buradan hastanedir, okuldur, polis, bunları da buraya koyacağım çünkü. Bu kokudan kurtarıp şuraya taşımayı düşünüyorum. Bu alana. Burada da ağaçlar var ama ağaçlar Niyetimiz kimseyi kırmak değildir. Aha 12.000 oldu. Polis departmanını hemen yapalım şuraya ki bu hırsızlık olaylarına şey yapma. Bu neymiş? Ha, üniversite, bu üniversitemiz var, hastanemiz var, çöpümüz var. Tamam. Bunların hepsi tamam. Bugün dediğim gibi çöple sanayi sitesini uzağa taşımaya çalışacağız. Sonrasındaki bölümlerde de yollarımızı düzelteceğiz tabii ki para kazandıkça, geliştikçe, daha çok para kazandıkça o şekilde yapacağız. Durumumuz budur aslında. Buraya niye şey? Aa bak gene elektrik mi sıkıntı yaşadım ben. Elektrikte gene bir sıkıntı yaşanıyor. Evet. Elektrik gene patladı. Etmiyor bu o zaman. O zaman borcu alacağız mı? Ne yapacağız? O zaman borcu alacağız. Aldık. Tamam ya. Aldık. Aldık. Mecburen aldık. Bu elektrik derdi olacak. Şu yolu çıkalım şuraya. Nereden çıkabilirim? Şuradan şöyle direkt bir yol çeksem. Buradan. Bu şekilde yapsak. Tamam. Çok da paramız da gitmedi. Şeyi buraya koyduk. Şimdi elektrik şeyini de şuraya bir bassam. 17 tamam, çok güzel. Hemen bağırıyorlar da buraya. Yok efendim onu şey yapamazsınız. Ha, nasıl yapamam ben? Yaptım işte. Yaptım yani, anladın mı? Yok işte şeye zararlıymış. Çevreye zararlı bu. Buraya değil işte. Ha burayla uğraşmıyoruz ya. Çevreye yakın yapma, uzağa koyuyoruz ya. Elektriksiz mi kalsın bu millet ya? Bu kadar bencillik olmaz ki ya. Sanayi neyse, sinirimizi atmamız lazım biraz. Sanayi sitesini şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Burayı da full mavi yapacağım. Sanayi sitesini kaldıracağım. Bunu şimdi bir daha deneyeceğim. Kaldırabiliyor muyum? Kaldıramıyorum. Ben bunu niye kaldıramıyorum ya? Kaldıramıyorum. Ben bunu kaldırabilmem lazım ama yani. Neyse. Bunları kaldırabiliyorum. Hep yıkıyoruz burayı. Artık buradan şey geçecek. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Şuraya geçin artık. Yeter. Tamam. Suyumuzu da çektik. Oğlum çok saçma sapan ya. <laughs> Çok saçma sapan bir sistem oluyor ya. Tamam. <laughs> Ya ben kendime bir yardımcı bulmam lazım. <laughs> Yardım, bu belediyeden kovacaklar beni yoksa. Tamam. Şuradan elektriğimizi de çekelim. Niye buradan çekiyoruz ki? Burada şeyimiz var. Elektrik çekmeme gerek yok o zaman. Buradan geliyor şu anda. Aa, aynen. Bu base arttırıyor. Tamam, elektriğe gerek yok o zaman. Bak, bu benim hoşuma gitti. Buralar çoğalacak. Bunda problem yok. Tamam, buraları çoğaltacağız. Şunu yıkamadım ya. Bunu nasıl yıkacağım ki ben ya? Ya bunu taşıyabiliyordum da ben taşımadım mı acaba? Bak bunu kafamda çok deli sorular var şu anda. Tamam, bir seviye daha atladık. Problem yok. Tamam, güzel oldu da. Vergi, bu vergi mi ki bu ya?
Vergileri bir tık daha şöyle bağırttırayım milleti.
Daha çok, daha çok, daha çok.
15, 14, 15 tamam. Bundan yok çünkü daha. Bunlardan yapabiliyoruz mu? Tamam ya işte. Yaptık şu anda. Bu dediğim işleri yaptım şu anda. Yeni bir şey. Bu neymiş? Bu ne ki ya? Ha, park bahçe. Oo, bunlara şeyde gireriz. Tamam. Tamam. Yaptım. Para kazanma artmaya başlasın. İçim rahatlasın bir. Ondan sonra şey yapacağım. Şunları böyle bir hızlandırayım da para kazanma. Evet, artıya döndük. Tamam. Halk da mutlu. Herkes mutlu. Ya çok saçma sapan bir sistem ya. Ben yardımcı alayım ya. Bir tane yanıma bir tane şey alayım ya. Başkan yardımcısı alayım ya. Bir yapı denetim, mimar falan alayım ya. Bir tane birini alayım. Çünkü çok saçma bir durum var şu anda ortada. O da şudur. E tamam, çok güzel bak.
Zort.
Mesela millet bağırıyor. <laughs> Millet bağırıyor. Tamam ya, ne kızıyorsunuz, tamam. Onları da bir indireyim ondan sonra. Sizi indireyim, sizi 12 yapayım. 14 yapsam. 14 iyi. 14'e bağıran yok. Yok, 14'e de bağırıyorlar. Tamam. 14'e niye bağırırsınız ki arkadaş ya? Tamam hadi 13 yapayım. Daha da inmem. Daha da inmem. Ha adam olun. Sosyal medyayı da yasaklayacağım ya. Twitter'ı yasaklayacağım yani. Kısıtlama getireceğim bu Twitter'a. Ne lan bu? Önüne gelen bir Twitter'dan bir şey. Siz ne dersiniz? Aha bunlar da bağırıyor. Tamam siz de. Tamam 14'e de bağırmayın zaten ya. Tamam. Tamam güzel. Ya dediğim gibi bir yapı denetimci birini alırsam aslında rahat edeceğim gibi. Şey yapalım, bugün çıkalım. 2 hafta sonra artık belediyemizin işlerine tekrar devam edelim. Bir yardımcı almam lazım ama yanıma. Yardımcı şart. Evet kardeşlerim, bugün gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere az önce belediye başkanlığımızı yerine getirmeye çalıştık. Çok saçma sapan bir şekilde bir sistemim var ama dağınık da bir yapılaşma var. Çarpık yapılaşma da var. Ama eninde sonunda şey gelir. Kentsel dönüşüm olur ve düzen gelir inşallah. Dediğim gibi ben bir yanıma bir belediye başkan yardımcısı almam lazım. Onun farkındayım. Tek başıma çünkü yetişemiyorum. Yetişemiyorum kardeşim. Tek başıma bütün işleri yetişemem zaten. İnsanım da ben de. O yüzden kendime bir yardımcı almam lazım. Böyle işin ehli bir yardımcı almam lazım ki şehir bölge planlamacı gibi birisi de olabilir. Emin değilim. Ama şu an için durum bu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Yine Discord'dan gelerek birlikte oyun oynayıp oyun videosu çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sürüye dahil olun. Sürüde bekleniyorsunuz. Şöyle bir durum var. Ben artık bu şeyleri koymuyorum. Yok işte benim sosyal medya hesapları falan dönecek. Onları koymuyorum. Burada boş yapmam lazım bir yerde. Siz de bu boşu mesela blurlandı şu anda. Tamam mı? Şu anda blurluyum. Biraz da böyle opaklığım düşük, yani siyahımsı bir kararma oldu. Şuralarda işte iki tane video var. Şurada sosyal şey abone ol butonu var falan. Böyle bir şey düşünüyorum yani. Şu an böyle. Yani bir şunu videolara tıklayın, izleyin. Ya da işte abone ol, işte buna tıklarsanız da abone ol şeyin.